Akşemseddin İstanbul'un fethi geciktiği zaman Fatih Sultan Mehmet ondan rica ediyor. Şeyhim dua et diye. O da çadırına kapanıyor. Bir ara Yeniçeri arasında bozgunculuk çıkıyor. Bu fetih <clears throat> müyesser olmayacak, geri dönelim falan gibi fitneler çıkıyor.
Hı hı.
Fatih de bunalıyor. Atını denize sürdüğü bir an var ya. Ya bu şehri ben alırım ya da bu şehir beni alır diye bir sıkıntı oluyor fetihte.
Evet, evet, evet.
Akşemseddin'e rica ediyor. Akşemseddin çadırına çekiliyor. Dua ediyor. O sırada talebelerine diyor ki, talebeler de kapıda nöbet tutuyor sırayla. Bir de Mısri Sultan. Kim gelirse gelsin çadırı almayın, ben duaya duracağım diyor.
Hı hı.
Vaka bu. Bize aktarılan bu. Doğru, yanlış bilmiyoruz. Fatih Sultan Mehmet geliyor çadıra. O sırada da Mısri Sultan nöbette.
Hı hı.
İçeri alamam seni diyor. Ben padişahım diyor. Ben bilmem diyor. Kim olursa olsun şeyhim içeri alma diyor. İkisi de genç. Mısri Sultan 20-21 yaşlarında, Fatih de 21 yaşında.
Aralarında bir gerginlik, küslük oluşuyor sanırım.
Bir gerginlik oluşuyor. İtişiyorlar.
Hı hı.
Mısri Sultan biraz daha kuvvetli bir adam. Fatih itiyor, yere düşürüyor.
Hmm.
Vaka bu. Fatih yere düşürünce Fatih diyor ki fetih müyesser olduktan sonra seninle uğraşacağım diyor. Neyse bu gürültü patırtıyı Akşemseddin Hazretleri duyuyor.
Hmm.
Dışarı çıkıyor, ne oldu diyor, işte Mısri Sultan anlatıyor. Fatih de anlatıyor. Fatih diyor ki benim kabahat varsa benim diyor. Ben söyledim ona diyor.
Hı hı.
Kim gelirse gelsin çadıra almayın dedim diyor. Neyse fetih müyesser oluyor falan. Fatih gençliğinden biraz da etrafındaki kışkırtmalardan dolayı Akşemseddin'i küstürüyor. Ve Akşemseddin küsüyor Fatih'e.
Hı hı.
Bolu Göynük'e yerleşiyor. Talebelerini de Türkiye'nin değişik yerlerine gönderiyor. Mısri Sultan buraya geliyor. 1699'da Afyon'da büyük bir deprem oluyor. Küçük Kıyamet adı verilen, sadece Afyon'da değil, İstanbul, Bursa, Kütahya, Uşak, düşünün.
Hı hı.
Afyon'da yüzlerce bina yıkılıyor. Yüzlerce diyorum. Bugünün şartlarında bile yüzlerce bina yıkılsa şehir perişan olur. Tekrar ayağa kaldırıyorlar. Bir sürü cami yıkılmış, bir sürü ev yıkılmış. Buranın da dergahı genişletiliyor o sırada. Tabii Mısri Sultan vefat etmiş.
Hı hı.
Talebeleri devam ediyor. Burası dergah sonuçta.
Evet.
Ocak talebeleri devam ediyor. Bu arada da Fatih Mısri Sultan'a olan kin demeyelim de o geceyi unutmadığı için Mısri Sultan'ı takip ettiriyor.
Hı hı.
Afyon'a da gelse boş bırakmıyor onu.
Hı hı.
Buraya talebeleri kılığında ajanlar geliyor. Çünkü sarayda fitne devam ediyor.
Hı hı.
Akşemseddin senin hakkında ileri geri konuşuyor, talebeleri ileri geri konuşuyor diye sarayda bir fitne var.
Hı hı.
Sonra hepsini denetletiyor işte Karacaahmet Sultan'ı, Akşemseddin'i, Mısri Sultan'ı. Gelen talebe, gelen ajan Mısri Sultan'a mürit oluyor. İstanbul'a dönmüyor bir daha.
Hmm.
En son Fatih Kasımpaşa, İstanbul'da Kasımpaşa semtini kuran Kasım Paşa'yı buraya gönderiyor. Kasım Paşa nerede biliyor musun Şenol?
Nedir?
İstanbul'daki Kasımpaşa semtini kuran Kasım Paşa.
Hmm.
Şeyhin ayak ucunda şurada bahçede yatıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Hmm.
Yani bu böyle bir şey.
Çok iyi.
Sonra bakıyor ki bu adam işinde, gücünde, halka sağlık hizmeti veriyor. Allah adamı bir adam. Söylüyor kendine. Diyor ki ben seni izlemek için geldim. Kasım Paşa'yım ben diyor. Neyse, vaka o ki ben İstanbul'a geri döneceğim, ailemi getireceğim diyor Kasım Paşa. Fatih'in böyle bir düşüncesi olduğunu söylüyor. Mısri Sultan da diyor ki, Sultan'a diyor bir hediye verirsem götürür müsün diyor. Götürürüm ama söz ver bana, kutuyu hiç açmayacaksın oraya gidince diyor. Bir tahta kutu veriyor ona. Kasım Paşa İstanbul'a götürüyor saraya. Hakikaten de sözünü tutuyor, açmıyor. Sonra Fatih'e emanet teslim ediyor. Fatih tahta kutunun kapağını bir açsa görse pamuğun içinde bir ateş parçası. Ateş İstanbul'a kadar pamuğu yakmamış. O Afyon'u yıkan depremde Kale Mescidi, o mescidin İznik çinilerinden mürettep olan mihrabı buraya aynen konuyor.
Hı hı.
Benim küçüklüğümde Fransız turistlerden bazıları bu çinileri bir kısmını çaldı. Sonra bir kısmı bulundu, bir kısmı bulunmadı falan, boş kaldı.
Hı hı.
Cami 600 yıllıktır yaklaşık, 550 falan.
Hı hı.
Çiniler 900 yıllıktır. Türkiye'de böyle bir cami yoktur. Yani Çinileri 900 yıllık olan, kendisi 550 yıllık olan bir cami yoktur.
Evet.
Orijinal Bursa Yeşil Camii'deki, Sultanahmet'teki yeşil çinilerle birebir aynıdır.
Hı hı. Hı hı.
İznik tarzı denir buna.
Hı hı.
Kök boyalıdır. Başka herhangi bir sanayi boyalı bir çini 900 sene yaşamaz.
Hı hı. Evet, evet.
Yani şu anın teknolojisiyle de 900 senelik bir ürün üretilemiyor. 900 sene kalan ürün üretilemiyor.
Hı hı.
Gördüğün çiniler 900 sene. Üstte kufi yazıyla Allah'ın lafızları var.
Hı hı.
Burada içe doğru bir yolculuğu anlatan değişik bir mihrap sistemi var.
Hı hı.
Yani katmanlı şekilde.
Katmanlı şekilde. Evet.
İmamın burada mütevazı olmasını isteyen bir küçük mihrap var. Bunların hepsinin bir anlamı var.
Hmm. Evet, evet.